Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda Excel'de tablolar ile nasıl çalışabileceğimizi anlatacağım. Çalışma kitabımda veriler girilmiş. Ürün ID, ürün adı, stok, birim fiyat, tedarikçi şeklinde ben verileri hazırladım. Şimdi bu verileri birer tabloya dönüştürerek tablo üzerinde çalışmalarımızı yapacağız. Tabloya dönüştürebilmek için şurada herhangi bir yere tıkladıktan sonra tablo olarak biçimlendir diyebiliriz. Ya da klavye kısa yolu olarak Ctrl L'ye tıkladığımızda bunu tablo biçimine dönüştürme için tablo oluştur penceresi çıkar karşımıza. Buradan tablo oluştur seçeneğini tamam dedikten sonra verilerimiz tabloya dönüşecektir. Şöyle tekrar tablo biçimlendir kısmından bir bakalım. Tablo biçimlendire tıkladığımızda, tablo olarak biçimlendire tıkladığımızda burada çeşitli seçenekler var. Bu seçeneklerden istediğinizi seçerek tablonuzu o seçtiğiniz biçime dönüştürebilirsiniz. Şuradan mavi tablo stili orta 2 seçiyorum. Yine tablo oluştur penceresi çıkıyor karşıma. Burada tablonun verilerinin nerede olduğunu bildiriyor. İşte B3 ile F14 arasında olduğunu biz bildirmişiz. Şuraya tıklayarak biz kendimiz de tekrar bildirebiliriz. Daha fazla alanı tabloya dönüştürmek istiyorsak daha fazla alanı da seçebiliriz. Seçme işlemi tamamlandıktan sonra şuradaki ok düğmesine tıklayıp şuradaki ifadeye dikkat etmek gerekiyor. Eğer tablonuz üst bilgi satır içeriyorsa buranın işaretli olmasında fayda var. Eğer herhangi bir üst bilgi, yani ürün adı, ürün ID, ürün adı gibi başlıklarınız yoksa buradaki işareti kaldırabilirsiniz. Şimdi ben de bu başlıklar olduğu için burayı işaretli olarak bırakıyorum ve tamama tıkladığımda verilerimi bir tabloya dönüştürmüş oluyorum. Şimdi verilerime dikkat ettiğimde işte ürün ID, klavye, stok, birim fiyat, tedarikçi şeklinde ifadelerin geldiğini görmüş oluyoruz. Buraya herhangi bir veri eklediğimizde örnek olarak işte 112 dedik. Adaptör 112 diyorum. Adaptör diyorum. İşte stok miktarına 15 diyorum. Fiyat olarak da 350 diyorum. Marka olarak da diğer şeklinde, tedarikçi olarak diğer şeklinde ifade ettim. Dikkat ederseniz alt tarafa da hemen tablonun stilini eklemiş oldu. Şu kısmı da şu an tablonun içerisine almış oluyor. Yani siz buraya bir veri ekledikçe bu eklediğiniz verilerin de tablo içerisine dahil edildiğini bilmeniz gerekiyor. Yine araya bir ürün ekleyecekseniz, örnek vereyim, şu kısma bir ürün ekleyecekseniz şuraya gelip şurada satırın başına gelip sağ tıklayıp ekle dediğinizde şuradaki satırlara da ekleme yapabiliyorsunuz. Silmek istediğinizde de yine aynı şekilde gelip sağ tıklayıp sil deyip silebilirsiniz. Bunun için Ctrl artı, Ctrl eksi'yi de kullanabilirsiniz. Ctrl artı eklemek için, Ctrl eksi ise silmek için kullanılan kısa yollar. Şimdi tabloya sütun eklemek isteyelim. Hani sütun ekleyelim bir de. Mesela stok, birim fiyat, şu kısma gelip bir sütun ekleyelim. Buraya da Tutar diye bir sütun ekleyelim. Yine geldik, bakın sağ tıkladım, sil dedim. Sağ tıkladım, ekle dediğimde ekleyebiliyorum. Sağ tıklayıp sil dediğimde silebiliyorum. Yine bu kısma geldikten sonra kontrol artıya tıkladığımda ekleyebiliyorum. Kontrol eksiye tıkladığımda ise silebiliyorum. Şimdi kontrol artı dedim. Sütun bir kısmına tutar yazıyorum. Şimdi tutar kısmını formülle hesaplayalım. Eşittir dedikten sonra stok miktarı çarpı birim fiyat diyorum ve enter'a bastığımda burayı hesap ettik. Bunu alttaki hücrelere de uygulamak için de şöyle aşağı doğru çekiyorum. Şu kısımların biçimini para birimine dönüştürelim. Şuradaki ifadeleri seçtikten sonra, verileri seçtikten sonra genel kısmına gelip para birimine tıkladığımızda burayı para birimine dönüştürmüş oluyoruz. Şu ana kadar tabloya satır ekledik, sütun ekledik, satır silme ve sütun silmeyi gösterdik. Şimdi tablo tasarımı sekmesine bir bakalım. Tabloya tıkladığınızda üst tarafta tablo tasarım sekmesi açılır. Buraya tıklıyoruz. İlk olarak tablonun adını buradan belirleyebiliyorsunuz. Şu an varsayılan olarak tablo 1 geçiyor burada. Siz bu tablo ismini mesela şuradan silip ürün listesi olarak değiştirebilirsiniz. Tabloyu yeniden boyutlandır dediğinizde tablonun boyutunu yeniden ayarlayabiliyorsunuz. Şu an varsayılan olarak bizim ayarladığımız boyutlar burada yer alıyor. Siz şuradan tıklayıp mesela şu şekilde daha fazla boyuta getirebiliyorsunuz. Yeniden boyutlandırabiliyorsunuz. Kapatıyorum burayı. Pivot tablo kullanarak özetle buna birazdan geleceğiz. Şimdi şu kısımda tablo stili seçenekleri kısmına geliyorum. Tablo stili seçenekleri kısmında üst bilgi satırı, toplam satırı, şeritli satırlar şeklinde ifadeler yer alıyor. Bu ifadeleri onay kutuları var yanlarında. Üst bilgi satırının yanındaki onay kutusunu kaldırdığımda gördüğünüz gibi üst bilgi satırı buradan kaldırılıyor. Tekrar tıkladığımda üst bilgi satırı da tekrar buraya getiriliyor. Yine aynı şekilde toplam satırı yer alıyor burada. Toplam satırını da açmak için şuradaki toplam satırına tıklıyorsunuz. Bakın alt tarafa toplam satırını getiriyor. Şöyle her sütunun alt tarafına geldiğinizde mesela sayıların olduğu stok miktarının toplamını görmek istiyorsam ben şuradan oka tıklıyorum. Alt taraftan toplama tıkladığımda stok miktarının toplamını görmüş oluyoruz. Yine bunun ortalamasını görmek istiyorsanız ortalama diyerek buradaki stok miktarının ortalamasını görebilirsiniz. Şimdi tekrar toplama geliyorum. <clears throat> Yine birim fiyatlarının toplamını görmek istiyorsak şuradan yine toplama gelebiliriz. Toplam tutarın toplamını görmek istiyorsak yine şuradan toplama gelebiliriz. Şurada ise sayma işlemi yapmış. Şuradaki ürünlerin miktarını saymış. Bunu şimdilik buradan hiçbiri olarak ifade işaretleyebiliriz. Bu şekilde toplamları da gördük. Toplam satırında ne işe yaradığını gördük. Tekrar tablo tasarım kısmına geliyorum. İlk sütuna tıkladığımızda arkadaşlar buradaki ilk sütun ifadesini onay kutusunu işaretlediğimizde şuradaki ilk sütunu kalınlaştırıyor. Yine son sütun dediğimizde son sütunu da bu şekilde kalınlaştırıyor. Tekrar kaldırdığımızda eski haline geri getiriyor. Şeritli sütunlar dediğimizde buradaki sütunları şeritli hale getiriyor. Yine satırlar için de aynı şekilde şeritli satırlar dediğimizde bakın şöyle şeritli satırlar dedim. Her iki satırın arasına bir şerit koydu. Şeritli sütunlar dediğimde de şeritli sütunlar haline getirdiğini görmüş oluyoruz. Filtre düğmesi ise filtre düğmesi şuraya tıkladığımda şu an kaldırıldı. Tekrar onay kutusunu açtığımda şurada sütun başlıklarının olduğu kısma üst bilgi satırına birer filtre düğmesi koydu. Bu filtre düğmesini kullanarak mesela ürün ID'ye göre küçükten büyüğe sıralayabiliriz. Ya da ürün adına göre A'dan Z'ye şeklinde ya da stok miktarına göre küçükten büyüğe sıralama işlemini yapabiliriz. Tablo stil seçenekleri bu şekildeydi. Tablo stillerine gelelim. Burada tablo stillerini zaten belirlemiştik. Ama farklı bir stil kullanmak istiyorsanız yine buradaki herhangi bir stilin üzerine gelip bu stillerden herhangi birini tablonuza uygulayabilirsiniz. Yine en altta yeni tablo stili diyerek kendi tablo stilinizi de oluşturabilirsiniz. Yeni tablo stiline geldim. Öncelikle bir tablo stili için bir isim vermeniz gerekiyor. Özel diyorum ben. Şurada nasıl görünmesi gerektiğine dair ifadeler yer alıyor. Bunları tek tek işte tüm tablo dedikten sonra biçim, tüm tablonun biçimini buradan belirleyebilirsiniz. İşte yazı tipi stili nasıl olsun, yazının rengi nasıl olsun, kenarlığı nasıl olsun şeklinde buradan değişiklikleri yapabilirsiniz. Biz şimdilik şöyle yapalım. Üst bilgi satırının biçimini dolgu renklerinden şöyle bir renk seçelim ve tamam diyelim. Tekrar toplam satır içinde yine aynı şekilde yapıyorum. İlk satır şeridi, ikinci satır şeridi içinse şöyle bir renk seçiyorum. Bu şekilde yaptım. Yine kenarlık da ekleyebiliriz. Biçim kısmından kenarlığa gelip şuradan herhangi bir kenarlık stili seçtikten sonra, kenarlık rengi seçtikten sonra örnek veriyorum kenarlık stili seçelim, bir tane düz çizgi çektim. Şuradan gri bir renk seçtim ve iç kısımlara kenarlık eklemesini istiyorum. Şöyle alta ve üste de eklesin.
Gri'nin biraz daha koyu tonu seçiyorum. Tamam dedim. Tekrar tamama tıkladığımızda şuradan tablo stillerine gelip kendi özel tablo stilimizi seçtiğimizde kendi tablo stilimizi oluşturarak bunların da bu şekilde tablomuza uygulayabiliyoruz. Stilde bir değişiklik yapmak istediğinizde stilin üzerine gelip sağ tıklayıp değiştir deyip şuradan örnek veriyorum üst bilgi satırındaki yazılar kalın olsun. Şuradan kalını seçiyorum ve tamam diyorum. Yine toplam satır içinde yine aynı işlemi yapıyorum. Kalın diyorum ve toplam satırındaki metinleri de kalınlaştırdım. Tamam dediğimde bu şekilde değişikliklerin buraya uygulandığını görmüş oluyoruz. Araçlar kısmında aralığa dönüştür diyerek bu tabloyu tekrar bir aralığa dönüştürebilirsiniz. Yani tablo olmaktan çıkartıp eskisi gibi sadece bir metinsel bir aralık olarak ayarlayabilirsiniz. Normal hücre aralığına dönüştürebilirsiniz. Yinelenenleri kaldır dediğinizde ise şurada yinelenen ifadeler varsa bunları kaldırabiliyorsunuz. İşte ürün adı, şöyle ürün ID'de yinelenen değer varsa bunu kaldırabilirsiniz. Bunların tamamında yinelenen değerler varsa tamam diyerek bunları kaldırabilirsiniz. Benim tablomda şu an için yinelenen bir değer olmadığı için değer bulunamadı diyor. Tamam diyorum. Yine pivot dilimleyici ekleye gelelim. Dilimleyici ekle diyorum. Şuradan şunların tamamını seçerek dilimleyici ekleyelim. Pardon, şöyle şunları silelim. Sadece tedarikçi ekleyelim. Tekrar tablo tasarımına geldim. Dilimleyici ekle dedim. Tedarikçi tamam dedim. Şöyle bir dilimleyici geliyor. Bu dilimleyici de işte Asus marka ürünleri görmek istiyorsanız şurada Asus'a tıkladığınızda sadece Asus ürünlerini burada filtreler. Yine boya markasına ait ürünleri görmek istediğinizde boyaya tıkladığınızda boyayı görebilirsiniz. Birden fazla seçim yapabilmek için şuradaki çoklu seçim ifadesini seçip işte boya markasıyla Keystone markası ve SanDisk markasına ait ürünleri görmek istediğinizde bu şekilde size bunları listeleyecektir. Şöyle temizle dediğinizde filtre temizle düğmesine tıkladığınızda tabloyu eski haline getirecektir. Yine filtreleme işlemini bu dilimleyiciyle yapabilirsiniz. Aynı zamanda şuradaki filtre düğmeleriyle de yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, tedarikçi kısmına geldik. Şuradan sadece yani tümünü seçe tıklayarak şuradaki tüm işaretleri kaldırdım. Hangi ürünleri görmek istiyoruz? Canon, Logitech, SanDisk. Bunlara tıklayarak ürünleri görebiliriz. Tamam dediğimizde sadece bu markalara ait ürünleri gösterir. Tekrar tüm filtreyi temizle dediğimizde filtreleri temizleyerek eski haline tablomuzu döndürebilir. Tabloyu birden fazla şekilde filtrelemek istiyorsak şunu yapabiliriz. Şuradan Giriş sekmesi filtre sırala ve filtre uygulama düğmesinden özel sıralamaya gelerek buradan daha detaylı filtrelemeler yapabiliriz. Buradaki pencereden şuradaki daha önceki filtrelemeyi siliyorum. Şöyle birden fazla düzey ekle diyerek düzey ekleye tıklayarak işte sıralama ölçütü öncelikle ne yapsın? Stok miktarına göre küçükten büyüğe sıralasın. Daha sonra ise ürünün birim fiyatına göre küçükten büyüğe şeklinde sıralama işlemini yapmasını isteyelim. Tamam diyoruz. Bakın stok miktarı en küçük olan şu an en üstte. Birim fiyatı 500 lira diyor. Şimdi alta geliyoruz. Stok miktarı 13. İki tane ürün var stok miktarı 13 olan. Ama bunun küçük olanını üste alıyor. Çünkü biz filtreleme yaparken öncelikle stok miktarına göre, daha sonra ise birim fiyatına göre küçükten büyüğe şeklinde sıralamasını istediğimiz için bu şekilde sıralama işlemini yapabiliyor. Bunu tabii farklı tablolarda daha detaylı bir şekilde kullanabilirsiniz. Tablo tasarımına tekrar geliyorum. Burada pivot table kullanarak özetle şeklinde bir ifade, bir düğme var. Şuradaki araçlar kısmında. Buna tıklayalım. Pivot table'a tıkladığımda arkadaşlar şöyle aralık seçmemizi istiyor. Bizim tablomuzun ürün listesi olduğu için bu tabloyu otomatik olarak seçiyor. Ve tamam dediğimde yeni bir sayfada arkadaşlar bu pivot table'ı getiriyor. Peki pivot table'la ne yapabiliriz? Pivot table'la orada tabloda şu şekilde tabloda bulunan verileri özetleyebiliriz. Şöyle sayfa 2'ye tekrar geliyorum. Nasıl özetleyeceğiz? Mesela tedarikçi kısmını satırlar kısmına alıyorum. Tutar kısmını ise değerler kısmına alıyorum. Şimdi pivot table'a geldiğimizde dikkat ederseniz Asus markası olan ürünlerin toplamının 97.500 lira, boya markasına ait ürünlerin 16.150 lira, Canon'a ait ürünlerin bu şekilde toplam tutarlarının burada ifade edildiğini görmüş oluyoruz. Yani buradaki tablodaki ifadeleri burada kısa bir şekilde özetleyebiliyoruz. Yine toplam tutarı kaldırarak stok miktarını da görebiliriz. Örnek olarak işte Asus'a ait 13 tane, boyaya ait 19, Canon'a ait 16 tane ürünün elimizde olduğunu görebiliyoruz. Tablodan bu şekilde özet alabiliyoruz. Yine tekrar şuradaki stoğu kaldırayım. Şuradan tutarı tekrar buraya alayım. Tutara toplam tutar kısmına tıklayıp değer alanı ayarları kısmına gelip şuradan sayı biçimini para birimine dönüştürerek şuradaki ifadeleri para birimine de dönüştürebiliriz. Daha kolay okunabilir hale getirebiliriz. Yine buraya Stok miktarını da koyabilirsiniz. Birim fiyatını da koyabilirsiniz. Yani bunların tamamını da aynı anda görebilirsiniz. Öncelikle birim fiyatını görmek istiyorsanız birim fiyatı üstte, stoğu şöyle aralarında değişiklikler yapabiliyorsunuz. Birim fiyatını da tekrar para birimine dönüştürmek için şuradaki oka tıklayıp alan ayarları diyoruz. Sayı biçiminden para birimine tıklayarak tamam diyorum. Tekrar tamam diyorum. Gördüğünüz gibi buradaki ifadeleri de para birimine dönüştürmüş olduk. Yine şöyle tedarikçi kısmına ürün adını da koyalım. Satırlar kısmına ürün adını da koyalım. Bakın burada daha detaylı bir özetleme yaptık. İşte Asus markasında elimizde notebook varmış. Bunların birim, stok miktarı, birim fiyatları ve toplam tutarları bu şekilde ifade edilmiş oldu. Pivot table'ları da bu şekilde kullanabiliriz. Pivot table ile alakalı daha sonra daha detaylı bir içerik hazırlayacağım. Şimdilik bu kadar görmek yeterli. Sayfa 1'e gelelim. Tablomuzla ilgili de bahsedeceklerim bu kadar. Burada kontrol ediyorum. Ekstra bahsedeceğim farklı bir durum yok. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa bunu yorum kısmında belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.